Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Bu geceki dört Nisan iki bin yirmi bir tarihli N B A maç yorumları ve tahminlerinde bulunacağız. Bugün denedim işte hava kararmadan önce temiz havada dışarıda, e, evimizin bahçesinde videoyu çekmeye size. Umarım daha güzel görüntüsü olur, daha açık olur ve daha erkenden çekiyorum, daha hızlı bir şekilde yüklemek için, bazı arkadaşlar geçe kalmasın diye bugün deneyeceğiz işte böyle biraz daha erken video yüklemeyi. Bugünkü videoya geçmeden önce tabii ki dört Nisan'ın maçlarına geçmeden önce yeni abonelerimiz var, yeni katılan arkadaşlarımız var. Herkese hoş geldiniz diyoruz. Herkese beraberce iyi kazançlar ve başarılar, kupon başarıları diliyorum. Umarım ailemiz büyüdükçe, devam ettikçe daha güçlü bir şekilde devam ederiz. Daha iyi bir şekilde kazandırmaya devam ederiz ve ilerleriz arkadaşlar. Tabii ki bu geceki maçlara geçmeden önce dün yaptığımız videonun sonuçlarını açıklayacağız hızlı bir şekilde. Dün üç Nisan iki bin yirmi bir tarihli videoda dört maç vermiştim size. dörtte üç tutturduk arkadaşlar. yüzde yetmiş beş bir başarı oranı yakaladık yine. Ee, güzel maçlar tutturmuş olduk. Doğru bir şekilde oynayan arkadaşlar kazanmıştır. Öncelikle kazananları tebrik ediyorum. İlk maçımız Boston Houston maçıydı. dört buçuk handikaplı Boston yener demiştik. Boston yendi, bu maçımız geldi. İkinci maçımız New York Knicks Dallas Mavericks'ti. Dallas Doncic ve Porzingis liderliğinde New York'u yener demiştik. Dallas da yendi, bu maçımız da gelmiş oldu. Üçüncü maçımız, gelmeyen maçımız Indiana Pacers Charlotte Hornets maçı. Indiana Pacers kendi evinde yener diye düşünmüştük ama Malcolm Brogdon oynamayınca, e, onlar da eksik kalıp yenildiler Charlotte'a karşı. Charlotte yenmiş oldu. Bu gelmeyen maçımız oldu. Ve son olarak dördüncü maçımız Phoenix Oklahoma maçı. Phoenix Suns kendi evinde dört buçuk handikaplı en az bir beş sayı farklı yener Devin Booker liderliğinde diye söylemiştim. Ee, daha farklı bir şekilde bile yendi Phoenix. Farklı bir galibiyet almış oldu Oklahoma'ya karşı, bu maçımız da gelmiş oldu. Dediğim gibi dörtte üç tutturmuş oldu. Güzel bir başarı oranı yakalamış olduk. Öne çıkarttığım iki maç Boston Houston dört buçuk handikaplı ve New York Dallas Dallas'ın galibiyetiydi. Onlar gelmiş oldu. İsteyen üçlü oynayan için Phoenix'i de ekleyin, ekleyebilirsiniz demiştim. Phoenix'i de eklemişseniz kazanmışsınız arkadaşlar. Kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Ve bu geceki dört Nisan, e, videosuna geçiyoruz. dört Nisan'da tabii ki, e, aralarından yine size dört maç seçmiş oldum. İlk maçımız Miami Cleveland maçı. Miami artık ilk dört sıraya yerleşmek istiyor. Yavaş yavaş o civarlara gitmek istiyor ve gidiyor.
Ve umuyorum ki bu maçı da kazanacaklardır. Size önereceğim şey Miami'nin Cleveland karşısında dört buçuk handikaplı yenmesi. Ee, en az bir beş sayı farkla yenecektir Cleveland'ı. Cleveland'da Jarrett Allen hala dönmüyor. Miami'de ise tam takım, hatta Oladipo da oynamaya başladı. Daha güçlü bir şekilde takıma alışmaya başladı. Yani bu maçta en az bir beş sayı farkla Miami yener diye düşünüyorum. İsterseniz kullanabilirsiniz arkadaşlar. İkinci maçımız Utah Jazz Orlando maçı. Ee, bu maçta da tabii ki lider Utah Jazz liderliğini sürdürüp aradaki farkı koruyup ilerlemek isteyecektir. Eksik Orlando maçında, Orlando karşısında iyi bir galibiyet alıp yoluna devam etmek isteyecektir. Burada da tabii ki oran yükseltmek için size önereceğim şey dokuz buçuk handikaplı. Yani en az bir on sayı farkla Utah Jazz kendi evinde Orlando'yu yener. Belki de daha farklı da sonuçlanabilir ama en az bir on sayı farkla yener. Oran yükseltmek için on sayı fark olarak, yani dokuz buçuk üstünde, dokuz sayı üstünde. Ee, size öneriyorum Utah'ın galibiyetini almanızı. Bu maçın da bu, bu şekilde gelebileceğini düşünüyorum. Üçüncü maçımız Portland Oklahoma. Portland dün geceki maçta Milwaukee karşısında Antetokounmpo'nun olağanüstü oyunu karşısında zorlandı ve maçı kazanamadı. Kaybetmeyi başardı. Yani kaybetti. Bu akşam da Portland bu maçta Oklahoma'yı yenip azdan aza bir telafi maçına çıkacak. Portland'da e, iyileşen C J McCollum ve Yusuf Nurkic ile beraber tam takım oldular. Yeni katılan Norman Powell da var. O yüzden onlar da en azından yavaş yavaş ilk dörtü hedefliyorlardır. İlk dörde kadar e, seyirci avantajı yakalamak için playoff'ta gelmek isteyeceklerdir. O yüzden burada en az bir beş sayı farkla Portland'ın yenmesini bekliyorum. Yani en az bir beş sayı farkla dört buçuk handikaplı Portland'ın galibiyetini alabilirsiniz arkadaşlar. Oran yükseltmek için o civarlarda oran almak için isteyen daha farklı galibiyete de gidebilir. Son maçımız, dördüncü maçımız Sacramento Kings Milwaukee Bucks maçı arkadaşlar. Sacramento son maçta Lakers'a yenildi. Bu maçta da Milwaukee dün gece olduğu gibi Antetokounmpo'nun olağanüstü oyunu olmasa da, yani daha düşük seviyede oynasa da Milwaukee Sacramento karşısında kazanacaktır. Sacramento'da center'da eksiklik var. Tabii ki Antetokounmpo da bu center'daki eksikliği çok iyi kullanmayı bilen, oradan çok sayılar atabilen, dün attığı kırk yedi sayı gibi bu maçta da fazla sayı atacağını düşünüyorum. O yüzden burada bir kırk orandan, yani bir otuz beş orandan Milwaukee'nin galibiyetini öneriyorum arkadaşlar Sacramento karşısında. Milwaukee bu maçı da kazanıp kendini üst sıralara, ilk ikiye, ilk sıralara doğru yaklaştıracaktır. O yüzden Milwaukee'yi kullanabilirsiniz bir otuz beş orandan arkadaşlar.
Böyle yaptığımız dört maç tahmininden sonra tabii ki öne çıkartacağımız ikililer ya da üçlüler olacak. İlk e, ikili olarak söyleyeceğimiz maç Miami Cleveland maçı. Miami'nin dört buçuk handikaplı galibiyeti arkadaşlar. İlk maçımız bu. Miami'nin dört buçuk handikaplı galibiyeti bir otuz bir kırk oran, oran civarlarında yakalayabilirsiniz. Ve ikinci maçımız da Portland Oklahoma maçı. Portland'ın da en az bir dört buçuk handikaplı yenmesini bekliyorum bu maçta arkadaşlar. Bu ikiliyi öne çıkartıyorum. İki maçta hem Miami'nin galibiyeti hem Portland'ın en az bir beş sayı farkla galibiyetlerini daha öne çıkartıyorum. Tabii ki üçlü yapmak isteyen burada Sacramento Milwaukee maçında Milwaukee'nin galibiyetini de ekleyebilir. Yani üçlü yapmış olur. Bu üç maçı daha öne çıkartıyorum. Tabii ki isteyen Utah Jazz'ı da kullanabilir. Onların da farklı yeneceğini düşünüyorum. Ee, sadece e, eğer biraz daha düşük performansta oynarsalar sadece yenmeyi düşünüp dokuz buçuk handikapın altında kalabilirler diye düşünüyorum. Ama isteyen Utah Jazz'ı da kullanabilir. En az bir on sayı farkla onların da yenmelerini bekliyorum normal bir şekilde. Ama öne çıkarttığım dediğim gibi o maçlar Miami Cleveland maçı dört buçuk handikap, Portland Oklahoma maçı dört buçuk handikap ve isteyen üçüncü maç olarak Milwaukee'nin galibiyetini alabilir. Böyle yaptığımız maç yorumları ve tahminlerinden sonra öne çıkartacağımız yine bir üçlü oyun, üç oyuncu olacak yüz baremlerinde. İlk oyuncumuz Miami Cleveland maçında Bam Adebayo arkadaşlar. Bam Adebayo'nun yüz baremi on yedi sayı. Yani on yedi sayının üstüne çıkmasını bekliyorum Bam Adebayo'nun. Karşı tarafta Jarrett Allen oynamayacak. Jarrett Allen da oynamayınca Bam Adebayo'nun önünde duracak pek fazla kişi kalmıyor. Kevin Love da önde ama onun artık form durumu tabii ki düşük. O yüzden Bam Adebayo bu maçta en az bir yirmi sayı civarlarına çıkmasını bekliyorum. on yedi sayı ve üzerinde üstünde Bam Adebayo'nun yüz baremini alabilirsiniz. İkinci oyuncumuz Portland Oklahoma maçında C J McCollum. Onun da yirmi iki sayı üzerine çıkmasını bekliyorum. Bu maçta tabii ki Lillard'la beraber liderlik gösterip fazla sayı atacaklardır. O da üstlenecektir görevini. Ee, birkaç maçtır oynamadı zaten. Şimdi formla yakalamaya başladı. O da yirmi yirmi beş sayılar üzerine çıkmaya başladı. Bu maçta da yirmi ikinin üstündeki baremleri kullanabilirsiniz. C J McCollum için yüz bareminde olarak. Ve son olarak da tabii ki Sacramento Milwaukee maçında dediğim gibi Antetokounmpo'nun yüz baremini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onun ortalaması yirmi yedi sayı. Yani yirmi yedi sayının üstünde Antetokounmpo'nun atmasını bekliyorum yine de. Tabii ki dünkü gibi kırk yedi sayıya belki gelmez ama yine de bir yirmi yedi sayının üzerine çıkmasını bekliyorum bu maçta. Çünkü Sacramento'nun dediğim gibi center'da bir eksikliği var. Onu da Antetokounmpo'yu durdurmak için kullanması biraz zor olacaktır. Antetokounmpo oradan girip fazla sayı atma durumu var.
Yine bir otuz sayı civarlarına gelmesini bekliyorum. Ekstra olarak da isterseniz Sacramento maçından yine De'Aaron Fox'un da yirmi altı sayı ve üstünü deneyebilirsiniz. Bu maçta aynı zamanda De'Aaron Fox'tan da fazla sayı bekliyorum. O da yirmi altı sayının üzerlerine çıkacaktır bu maçta. Onu ekstra olarak veriyorum tabii ki arkadaşlar. üç oyuncuyu öncelikli şey diyorum. Ekstra olarak da De'Aaron Fox'u veriyorum size. İsteyen onu da kullanabilir. İkili ikili yapıp ya da üçlü bir şekilde oynayabilir arkadaşlar. Tabii ki her zaman önerdiğim gibi ikili ikili yapın. Daha rahat bir şekilde kazanın arkadaşlar. Bu akşamki videomuz böyleydi. Herkese kupon başarıları diliyorum. Umarım iyi bir gece yine geçiririz. Kazançlı bir gece geçiririz. İyi bir şekilde kazanırız. Bu gece e, şansımız daha iyi olursa full çekme durumumuz da olabilir arkadaşlar. Yine de siz o daha az maç oynamaya dikkat edin. Daha garanti yolları tercih etmeye çalışın arkadaşlar. İyi geceler, bol şanslar, iyi kazançlar arkadaşlar.